Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Restaurant Tycoon 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir düzenleme yaptım. Böyle yaptım, mutfağı daha düzenli bir hale getirdim. Burayı da düzen çektim. Buradaki masayı satıp buraya yeni altılı masa kurdum. Buraya üçlü. Çünkü iki kişinin şeyler geliyordu. Buraya da 6 kişilik kurdum. Buradakiler zaten vardı. Ama burayı da düzenledim. Sol alta bakın, bir sürü para var. Şimdi bu parayla restorantımızı büyüteceğiz. Ayrıca bahşiş kavanozlarımızı alacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomuza da like atmayı unutmayın. O zaman şimdi öncelikle hangisiyle başlayalım? Bahşiş kavanozları alalım. Tamamdır. Burada muhtemelen evet bir tane bedavadan verdi. Hangi masaya koyalım? Bu masaya koyalım. Zaten bütün hepsi geliyor. Ha, şurada kalsın böyle. Şu anda içinde sıfır var. Tabii daha yeni koyduğumuz için. Hepsini koysak mı ya? Evet, hepsini koyalım. Dekorasyonlar diğer kısımda mıydı? Yok. Burada değildi. Hangisinde? Bunda mı? Hayır. Özelde mi? Yok, özelde de değil. Nerede bu ya? Bir dakika, şimdi ben onu bulacağım. Nerede ya bu? Şimdi hemen bakıyorum. Diğer burada da değil. Özel. Bir türlü bulamadık. Raf yok, olmaz. Heh, tamam buldum. Buraya da koydum. Şuraya götüreyim. Şuraya koyalım. Olsun, her taraftan gelsin işte. Buraya da koydum. Burada da olsun, şurada. Şuraya da bir tane. Tamam. Şimdi buradaki 23. gün de bitmiş. Ve bu arada bu hayvanı açtım. Bu hamburger. Hayvan değil, pardon. Hayvana hamburger diyoruz. Hamburgere hayvan diyoruz. Neyse. Bu Amerikan yemeklerini %20 oranında arttırıyor. Mesela 20 alıyorsan 25 veya 30 alıyorsun. Şimdi bazı tabelalar ekleyeceğim. Elektronik dedim. Önce hangisini yapalım? Işıklar şimdilik dursun. Elektronik olarak ne alalım? Bir tane klima alalım, değil mi? Heh. Bir tane buraya klima. Klima şu anda çok önemli.
Aynen. Güzel. Başka ne alabiliriz? Bir tane saat alalım buraya. Güzel pizza saat diyor. Bir tane televizyon koyalım. Ha dur. Koymamışız. Bir de böyle bir şey koyalım. Tamamdır. Zaten daha paramız var. Bu neymiş? Pick-up mı? Bu ne ya? Tamam, buna gerek yok. Başka ne koyabiliriz? Vantilatör varmış. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Şunu çalıştırabiliyor muyuz? Bilmiyorum. Kendisi otomatik çalışıyordur muhtemelen. Ben şu anda buradakilere yardım etmiyorum. Zaten iki tane şef var. Hatta biz bir tane daha şef alalım. Alsak mı? Bu arada bu Mahmut şefi de yeni aldım. Ya da garsonun yanına bir tane daha mı alsak bilemedim. Şimdi çalışanlara biraz daha önem vereceğim. Bir tane daha garson aldım. Hemen şunu da yapılandıralım. Kişiselleştir dedik. İsmi ne olsun garsonumuzun? Ne olsun? Muhammed olsun. Muhammed Ali olsun. Güzel isim. Önlük olmasın. Önlüğe gerek yok. Bu değil. Bu değil. Bu ne be? Ay. Bu kötü. Bu da iyi değil. Ha, yok. Bu değil. Tamam, bu olsun. Surat. Surat hangisi olsun? Bu olsun. Saç. Saç hangisi olsun? Tamam. Şapka olmasın. Tamamdır. Şimdilik böyle. Ve buradaki paralardan da alalım. Hiç bahşiş bırakan olmamış. Buradaki 48 parayı da alalım. Yeni müşterilerimizi bekliyoruz. Ve ara şeyimizi büyütelim. Ve bu arada restorantı da hemen kapatayım. 5 var, tamam. Şuradakiler yesin. Göndereceğim. Bunları da kovacağım. Çünkü büyüteceğim. Yani artık sığmıyor buraya. Burada kaç yıldızımız var? 2.1 yıldız. Biraz düşük ama neyse. Buradan kaç para geldi? 31 geldi. Tamam.
Ve bütün müşterileri kovalım şimdilik. Kusura bakmayın ama mola verdir, mola verdir. Ver, ver, ver. Tamam. Şimdi 2900 paramız var. Buradan bir büyütme yapacağım ben. 600 diyor. Tamamdır. Bir tık daha büyüdü. Hem bu tarafa gidiyor artık. Biraz şimdi değişik oldu da bilemedim. Biraz değişik oldu da bilemedim ya. Şimdi bu biraz bizi uğraştırabilir. Ya da aslında uğraştırmaz ki. Önce şu neyi halledelim? Burayı halledelim. Diğer yok. Burada değilmiş. Çitler mi? Aynen çitler de. Direkt koyacağım böyle. Hiç şimdi onunla şey yapamayacağım. Buradaki üçlü dursun şimdilik. Mutfak dedim. Başka şeyler alacağım içerisine. Bir dakika şuradan içeri gireyim. Çok ters kalıyor böyle. Bir tane daha mutfağa gerek yok. Zaten 3 tane şef şimdilik yetecektir bize. Şunu da kapatalım. Mutfağa geldim. Bir sürü şey var zaten burada. Buradakileri de oraya taşıyacağım. Mesela bunu buraya taşıyalım. En azından daha şey olur, uyumlu. Bunu buraya koydum. Şuradaki şeyi de buraya koyalım. Fritözmüş ismi. Nasıl ya? Böyle tamam. Mutfağa bu ikisini koyduk. Bunu koyalım. Başka ne koyabiliriz? Bulaşık makinesi koysak mı ya? Koyalım hadi bulaşık makinesi de. Başka ne koyabiliriz? Bu ne ya? Izgara. Tamam, ızgara lazım. Izgara önemli. Ve bir de bundan koyalım. Tamam. <clears throat> Bir tane şey vardı. Nerede o? Bu. Bunu da buraya koyacağım. Şimdi orada yer kalmadı. Hemen şunların renklerini de ayarlayalım. Gri. Tamam. Üstündeki de yok. Aa, yanlış oldu. Nasıl? Tamam. Böyle olsun. Şuradakileri de ayarlıyorum hemen. Gri. Tamam. Bunu da gri yap.
Bunları da. En azından bu çok şey değil yani, böyle uğraştırmıyor. Tamamdır. Mutfak işini bitirdik. Mutfakla ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi burası da büyüdü. Şu kolonu kaldıracağım. Sat dedim direkt. Hatta şöyle yapalım. Şu ikisini kaldırıp böyle iki tane böyle sekizli masa kuralım. Buradakinde hatta buradaki şeyi kaldıralım. Bu aynen. Bunu sat. Bu camı da sat. Aynen. Ya da satmasa mıydık ya? Bilemedim. Şimdi çitler dedik yine. Tamam. Buna bastım. Olmadı. Heh, oldu. Tamam. Şöyle bir yukarı içeri gideyim. Yine 24. günde bitmiş. Tamam, geçti. Burayı nasıl yapsak? Heh, dediğim gibi şunları bir, bunların hepsini satacağım. Sadece şunlar kalacak. Depola, depola, depola. Bunları sat. Ha, bunlar kalsın. Bunları depola. Bunlar şu anda çok önemli. Sat. Bunu da sat ya. Çok şey lazım değil şu anda bana. Bunu da depolaya gönderdik. Bunu da sat. Depola, depola, depola. Tamamdır. Şu yeri de bir halledelim. Heh, şu ton iyi. Güzel. Bu da yani biraz böyle benzesin işte buraya. Başka ne yapabiliriz? Tamam. Şimdi. Yok, mutfak değil. Heh, sandalye dedik. Ya da şu önce envanterdekileri halledelim. Buraya iki tane koydum. Buraya da iki tane koydum. Dedim, bitti. Şimdi buraya da koyuyorum. Evet. Tamam. Buraya koydum. Şimdi bu taraftakini de ayarlayalım hemen. Sonra masayı koyacağım. Renklerini de ayarlayacağım. Evet. Ne olmamış buraya. Koyuyorum. Tamam. Şimdi ortaya şey deme, sandalye masayı koymadan burası beyaz, altı siyah. Hepsini ayarla. Güzel. En azından bir teması olsun. Masalar dedik. Şöyle zaten paramız da kalmamış hiç. Yeter mi paramız? Tamam, yetiyor. Şuraya da bir tane koyalım. Evet. Üstüne dekorasyonları. Bunu koyduk. Bir tane mum. Bir tane mum.
Bahşiş kavanozu. Evet. Bunları koyacağım ve videoyu bitireceğim. Evet, bunu da koyalım. Ve bu mumumuzu da koyduk. Evet, şimdi görüntüsü böyle. Ben yine para kazanacağım. Ondan sonra tekrar video çekeceğim. Burayı da doldururum ben. Yine böyle 6 kişilik veya en fazla şuradaki gibi yaparım. Neyse arkadaşlar, yani ben <clears throat> oyunda para kazanıp yine video çekeceğim. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomuza da like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.